Hı hı.
Buradan Read View diyoruz.
Hı hı. Dinamik sekansını seçtikten sonra Read View dedim.
Aynen. Buradan biz memeyi işleyeceğimiz için şurada MR Breast demiş olan bir yer var. Ekran görüntüsü var.
Hı hı.
Grafik ekranı var. Bunu seçeceğiz.
Evet.
Bu ekran bize gelmiş olacak şimdi.
Evet.
Şimdi biz bu ekranda ilaçsız olan fazdan değil de ilaçlı olan fazlardan görüntü alacağız. Ben ilk fazımız zaten ilaçsızdı. İkinci faz arter faz, üçüncü faz, dördüncü fazdan sonrasında ben işleme başlıyorum.
Hmm.
Sebebi şu, zaten geç tutulum olmuş oluyor ve şöyle söyleyeyim. Buradaki her bir fazın zaten göstergesini şuradaki noktalar var ya, bu noktalar gösteriyor, tamam mı?
Hı hı. Birinci faz, ikinci faz.
Aynen, birinci fazda şu kadar mesela tutulmamış diyor. İkinci fazda şu kadar tutulmamış diyor.
Evet.
O şekilde gösteriyor zaten sana burası.
Tamam.
Ben bunu faz 3'ten alacağım. Yani faz 3'ten itibaren işleme başlayacağım. Tamam mı?
Hı hı.
Dozumu kendime göre şöyle biraz ayarlamış oldum. Aynen. Benim için bu ideal bir doz. Hemen.
Kitlenin olduğu yere mi geleceksin? Şu an neyi ayarlıyorsun kral?
Hı?
Şu an neye bakıyorsun?
Kitle seçeceğim ekrana bakıyorum. Birincisi şuradan bir ölçüm alacağım. Tamam mı?
Hı hı.
Bu birinci fazımın göstergesi. Tamam mı?
Neye basıp kaydediyor?
Hiçbir şey basmıyorum. O zaten kendisini direktmen otomatik yapıyor.
Hmm.
İkincisini abone alacağım.
Hmm. Zaten 1-2 diye çıkarttı şurada, değil mi?
Tabii.
Şurada 1-2 diye çıkarttı.
Hı hı. Aynen öyle.
Burada da kolin değeri falan mı var?
Bak mesela üçüncüyü de şuradan alacağım ama bak burası çok küçük. Çok küçük olmuş olduğu için şuradan büyüteci seçtim.
Hmm.
Bak zoom diyor ya.
Evet abi.
Şunu seçtim şöyle biraz daha yakınlaştırdım. Şöyle kendime göre ortaladım, tamam mı? Bu ekrana gelmiş oldum.
Hı hı.
Bunu da buradan alacağım.
Evet.
Ki tam içeriğini göreyim diye.
Hı hı.
Şimdi bunlarla bunun farkı ne diye soruyorsan fark şu. Hemen biz buraya gelelim. Farkındaysan birinci imajlarda çizmiş olduğumuz Eliptik yörünge bize diyor ki ben diyor ilacı aldım diyor. Doğru bir yönergede gittim diyor ve bunu sabit bıraktım diyor.
Hı hı. Evet.
Bu yani ilacı aldıktan sonrasında ilacın sabit durması, tamam mı?
Hı hı.
Bu kitlenin benign olmasını ifade ediyor. Yani iyi huylu olmasını ifade ediyor.
Hmm.
Bunlar genelde önemsiz oluyor. Tamam mı?
Hı hı.
İkinci grafikte de aynı şekilde. Ben yine ilacı aldım diyor. Belli bir yani yükselim yaptım diyor. İlk arteri aldıktan sonrasında biraz daha yükseliyor. Sonrasında normal venlerde hep sabit gidiyor ya, o şekilde ama normalde sabit tuttum diyor.
Hmm.
Bu da benign olduğunu ifade ediyor. Ama bak üçüncü grafiğe geldiğinde üçüncü grafik aldım diyor. Sonrasında gittim diyor. Sonrasında boşalttım diyor. Bu ne demek biliyorsun?
Hmm.
Ben diyor manik bir kitleyim diyor.
Depresif.
Aynen. Bu da kötü huylu olduğunu ifade ediyor.
Yani <clears throat> kötü huylu, evet.
O yüzden meme grafiklerinde grafik çizmenin önemi burada belli oluyor işte.
Hmm.
Çünkü bunu grafik çizmeden elde edemiyorsun.
Kötü huylu mu iyi huylu mu diye, değil mi?
Aynen.
Vay be. Çok iyi ya.
Yani sen kendi açından bunu elde edemiyorsun. Bak burada benik benik olduğu belli oluyor.
Evet.
Burada manik olduğu belli oluyor.
Anladım. Ya düzensiz olursa manik oluyor. Belli bir yörüngede gitmediği zaman.
Yani birden boşaltım yaparsa oradaki şeyi, sensörü, kontrastı.
Hmm. Anladım. O şeyini nereden yapıyoruz abi? Kaydetmesini.
Bunda kaydetme herhangi bir şey yok. Bunu yapacaksan böyle yaparsın. Save basar. Buradan save basarsın, olay biter.
Ha,
Ekran görüntüsü almış olsun yani.
evet, bu kadar.
Tamam. Hı hı.
Tamam, teşekkür ederim.